Seni en kral hospitalde ameliyat ettireceğiz.
Merak etme, biz güvenilir memlekete gidiyiz.
Benim sayemde megastar oluyorsunuz. Şehmuz Aga bütün işlerini bırakmış. Sizi bekliyor stüdyoda kayıt için.
Tamam tamam, o iş kolay. Selamun aleyküm.
Çözemediğim bir dava var. Ya bu davayı ben bitireceğim ya da bu dava beni.
Bu tablo sadece sanatsal değeri olan bir tablo değil.
F B I bir, ben iki.
sıfır sıfır altı organik.
Orijinal tablo nerede?
Çok değişik işkence figürleri sergiliyorlar.
Siz kimsiniz lan?
Ben Miki, bu da kardeşim Kiki. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Ne geldiyse zaten bu müzik yüzünden, albüm yüzünden geldi başımıza.
Söyle mi lan? Kız nerede?
Ne bileyim ben abi. Bilsem söylemez miyim?
Benim için bu saatten sonra müzik bitmiştir.
Lan hey!
Macera asıl şimdi başlıyor. <laughs>